Oo Murad'ım. Şanslı günündesin anlaşılan.
Abi bari sen deme şunu ya.
Şans değil, yetenek diyorsun yani.
İnsanlar kendilerinden başarılı birini görünce ona şanslı demeyi tercih ederler. Ya da kaybetmeyi hazmedemeyenler şans işte ya derler geçerler.
İyi bakalım. Şu yeteneklerini bir de biz görelim.
Abi,
Ne oldu Murad'ım? Parasıyla değil mi? Korktun mu yoksa?
madem kaybetmeye bu kadar heveslisin, ben varım. Dağıt bakalım.
Alo Nuri. Hazırlan. Yarın her şeyi satıyoruz. Hayır hayır sadece şirketi değil. Neyim var neyim yoksa hepsini satıyoruz Nuri. Evet. Her şeyi.
Her şeyi. Fazla uzatmanın anlamı yok.
Dediğin gibi olsun. Bence de fazla uzatmayalım bu işi.
En azından bir taksi parası ayırsaydın. İhtiyacın olacak.
Sanmam. Bakarsın belki senin arabanla çıkarım buradan. Belli mi olur?
Tabii. Gideceğin yere kadar bırakırım istersen. Hem kazandıklarımı taşımama yardım etmiş olursun he?
O zaman günündesin. Seni büyük bir dertten kurtarıyorum abi. Yardıma ihtiyacım yok. Ben kendim taşırım.
Vay be. Sandığımdan da iyisin ben Murat'ım. Şu şans için söylediğin şey neydi? Yeteneksiz insanların kendini avutma cümlesi gibi o anlama gelen bir şeydi değil mi? Bak o konuda haklısın abisinin. Ama kaçırdığım bir şey var. O da şu, insan insanın aynasıdır. Karşısında ne görürse onu yansıtır. Bu hayatta öğrendiğim bir şey varsa o da şu. Kibir her zaman kaybeder. Tapuyu geri istiyor mu?
Eğer istiyorsan
Senin için ufak bir işim var.
başından beri yapmaya çalıştığın şey buydu değil mi?
Dur yahu, hemen yükselme öyle. Küçük bir alışveriş sadece.
Küçük bir alışveriş. O zaman gönder seninkileri. Beni niye bulaştırıyorsun?
Bunlar kaba kuvvetten başka bir şey bilmez ki bu oğlum. Bu çantayı alıp sahibine götüreceksin. O da sana karşılığında bir çanta verecek.
Ne var çantanın içinde?
Orası seni ilgilendirmez. Sen alışverişi yapınca bana mesaj atacaksın. Ben de adama şifreyi göndereceğim. Sonra çıkar gelirsin. Çantayı getirince de tapuyu alırsın. Üstelik bütün borcun da silinir. Tamam.